Ha ha ha. Arel ve Karan'ın tüm şirinlerini bu köpüklü suyun içerisine attım.
Uh-oh.
Hadi bakalım bulun da kurtarın bakalım, kurtarabilecek misiniz? Benim adım Joker. Şu kız ispiyonlamasa bari bizi ya. Bunu atmasaydım iyiydi ama bu da çok konuşuyordu, ne yapayım? Neyse, en azından şimdilik sesi gitmiyor. Burada kenarda gizlice izleyeyim onları, bakalım ne yapacaklar. Bulabilecek mi şirinlerini bu küçük yaramazlar? Ha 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 ha. Şunların haline bakın. Hepsi suya gömüldü. Ha ha ha. Hadi bakalım kalın orada birazcık.
Anneciğim, ne yapıyorsun burada? Kendinizi mi izliyorsun? <laughs> Tatlı çocuğum benim, akıllı oğlum benim. Yardım edin, yardım edin anne. Sesimi duyuyor musun? Bu Niloya'nın sesi değil mi Karan? Nereden geliyor Niloya'nın sesi? Anne buradayım, balkondayım, yardım edin. Karan dur, şu televizyonu bir dakika kapatalım anneciğim. Niloya'nın sesi geliyor. Neredeyim dedi o. Balkondayım anne, balkonda. Gel bakayım, balkondaymış Niloya Karan. Niloya, anne buradayım, suyun içinde, yardım et. Siz nasıl girdiniz onun içerisine Niloya? Dur şunu çevirelim bir şöyle. Karan şuna bak, köpükler içerisinde kalmış anneciğim. Dur bakayım başka kim var? Aa, aa bu da ne? Joker gelmiş. Anneciğim yaklaşma sakın Joker'e.
Ha ha ha, sizi gidi şapşallar. Evet, onları ben havuza attım. Nasıl da buldunuz ya hemencecik.
Evet kurtaracağız onları ama böyle elimizle alamayız anneciğim. Evet dur, benim bir fikrim var. Karan ben içeriden bir şey getireyim. Onunla toplayalım, tamam mı anneciğim? Bekle bakalım ne getirebiliriz. Ya niye attın şirinleri ya?
Ha ha ha, oyuncakları bayıltıp götüreceğim. Bu su sihirli. Ha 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 ha.
Uh-oh.
Gördün mü Karan, suya elimizi sokmamamız lazım. Suyu sihir yapmış. Bekle şimdi ben bir şey bulup getireceğim, tamam mı anneciğim? Gel. Heh, buldum. Gel anneciğim. Bak bununla alabiliriz. Ama sakın suya elini sokma, tamam mı? Ay şuna bak ya. Kimler var suyun içerisinde? Şirin babayı bile atmış anneciğim. Dikkatli topla Karan, tamam mı?
Alamazsınız ki, yakalayamazsınız.
Ya bir sus ya, alacağız işte şimdi. Anneciğim dur, dikkat et. Ben yardım edeyim mi sana? Dur üstün ıslanmasın anneciğim, ıslanmamamız lazım. Heh, gel bakalım. Evet Şirine'yi kurtardık. Gel bakalım Şirineciğim buraya. Bakayım kimi getiriyorsun anneciğim, bu hangi Şirin?
Bakayım bir. Bu hangi şirin ya? Tanıyamadım köpükten anneciğim bunun hangi şirin olduğunu. Neyse devam et toplamaya. Altı tane şirinimiz olması gerekiyor Karancığım. Nerede bu şirinler ya? Heh, al onu da anneciğim. Anneciğim dikkat et, suya elini sokmamalısın. Suya sihir yapmış baksana hain Joker. Alamazsınız ki, alamazsınız ki. Sus be, alacağız şimdi, görürsün gününü. Anneciğim hadi topla şirinlerimizi. Bayılmışlar. Resmen bayılmış şirinlerimiz Karan. Bakayım bir. Ha evet, üçüncü şirinimizi de topla. Nilo'yu unuttuk Karancığım. Dur şu Nilo'yu ben alayım anneciğim. Şöyle suya değdirmeden hoppa işte aldım. Tamam. Ay hepsi köpükler içerisinde kalmış. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Kaç tane şirin oldu? Dört tane şirin, beş tane şirin. Bir tane kaldı. Anneciğim suya elini sokmamalısın. İnşallah bir şey olmaz Karancığım. İşte kurtardık şimdi. Şimdi sen gir suyun içerisine. Hayır yapmayın, bırakın beni. Bırak diyorum sana. Oh iyi oldu sana. Yardım edin, yardım edin diyorum size. Anneciğim gel, bırak kalsın suyun içerisinde, çıkartma. Madem sen şirinlerimizi ve Nilo'yu suyun içerisine kattın, kendi kazdığın suya kendin düşeceksin. Burada kal Joker. Anneciğim gel. Gel içeriye gidip Nilo'yaları kurutacak bir şey bulalım. Gel bebeğim, bırak bunu. Bırak. Heh. Gel bakalım, kurutmak için bir şeyler getirelim. Getirdin mi Karancığım? Tamam dur anneciğim, ben şöyle kenara alayım. Sen burada kurula, tamam mı? Gel yanıma gel. Gel anneciğim. Şimdi ben sana vereceğim, sen de kurula, tamam mı? Heh, gel bakalım. Bu hangi şirin ya? Ah koy bakalım yere. Evet kurula bakalım bunları. Hepsi köpüklerinden gitsin anneciğim. Sil hepsini. Evet diğer şirinlerimizi de alalım. Şuna bakın, hepsi köpükler içerisinde kalmış ya. Hain Joker. Burada boğul bakalım sen. Aa bayılmış galiba. Hiç sesi çıkmıyor çocuklar. Şuna bakın. Durun şunun yüzünü çevireyim de bir yüzünün halini görelim. Ay hala da gülüyor çirkin şey. Neyse burada kalmaya devam edeceksin sen. Arkadaşlar biz Niloya ve şirinleri kurutmaya gidiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu Karan yine içeride tenge çocuğu mu açtı yoksa ya, sesleri geliyor. <gasps> Karan ne açtın anneciğim sen? Ne yapıyorsun burada? Anneciğim ya neden açtın bu tenge çocuğu ya? Yine tenge çocuğu açmış. Şuna bakın çocuklar ya. Yine tenge çocuğu açmış, dans ediyor burada ya. Anneciğim tenge çocuğu açma demiştim ben sana. Ya buraya gelirse tenge çocuk anneciğim şimdi? Şuna bak, tenge tenge diyor çocuklar. Görüyor musunuz? Bu da oynuyor burada tenge tengeyle. Anneciğim ya gelirse Tenge çocuk buraya şimdi? Karan oynamayı bırak sana diyorum anneciğim. Karan beni dinle. Neden açtın bu tenge çocuğu şimdi anneciğim ya? Bakın şuna nasıl oynuyor ya. Eyvah ya tenge çocuk gelirse şimdi? Bu tenge çocuk müziğinin çaldığı yerlere gidiyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Ya bizden de müziğinin geldiğini fark eder de buraya gelirse? Şuna bakın nasıl da eğleniyor. Bakın bakın şuna. Anneciğim ya eğlenecek başka şarkı mı bulamadın sen ya Karan? Tenge tenge şarkısını açmışsın anneciğim ya. O tenge çocuk müziğin olduğu yerlere gelebiliyormuş biliyor musun sen? Buraya gelirse ne yapacağız anneciğim? Karancığım beni dinler misin lütfen? Aa şuna bakın hiç beni umursamıyor bile çocuklar ya. Anneciğim beni bir dinle ya. Sana diyorum. Tenge çocuk buraya gelebilir diyorum. Müziğini duyunca geliyormuş diyorum ya anneciğim. Hiç beni duymuyor ya. Şuna bakın nasıl da keyifle dans ediyor arkadaşlar. Karan artık bırak şu oynamayı diyorum sana anneciğim ya. Tenge çocuk gelecek şimdi ya. Kapatmamız lazım Karancığım ya. Kapattırmıyorsun da bana. Şimdi bu tenge çocuk gelecek, göreceksin gününü anneciğim ya. Şuna bakın nasıl da dans ediyor. Onları yapmaya çalışıyor ya. Hiç sözümü dinlemiyorsun Karan ya. Sen niye böyle bir çocuk oldun anneciğim ya? Korkmuyor musun? Tenge çocuk gelir buraya diyorum. Bak dinlemiyor beni.
Uh-oh.
Al ben sana söylemiştim anneciğim, tenge çocuğa dönüştü. Ne olacak şimdi? Şuna bakın arkadaşlar, Karan tenge çocuk oldu. Ne oldu, oynayamıyor musun şimdi yoksa Karancığım? Tenge çocuğa dönüştün, oynayamıyor musun? Şuna bakın nasıl da şaşkın şaşkın bakıyor arkadaşlar. Kendi müziğini duydu. Karan'ın bedenine geldi resmen, gördünüz mü? Karan tenge çocuğa dönüştü de arkadaşlar. Benim kumandayı bulup hemen bu televizyonu kapatmam lazım. Yoksa Karan hep böyle tenge çocuk olarak kalabilir. Anneciğim, anneciğim kumandayı bulup tenge çocuk şarkısını kapatmamız lazım. Ay hala oynuyor ya, şuna bakın ya. Tenge çocuğa dönüştün, hala oynuyorsun anneciğim ya. Benim bu kumandayı bulup hemen kapatmam lazım bu televizyonu. Yoksa Karan hep böyle kalacak. Şuna bakın, halinden de hiç şikayetçi değil. Karan beni duymuyor musun anneciğim ya? Sana diyorum Karan.
Uh-oh.
Böyle kalacaksın, haberin yok Karancığım, bir dur. Dur diyorum sana ya, dursana. Benim bir an önce kumandayı bulmam lazım arkadaşlar. Yoksa Karan hep böyle kalacak. Nereye koymuştum? Durun, şuraya bir yere mi koymuştum ya? Nereye koymuştum? Burada da yok. Heh, işte burada. Hemen kapatmam lazım. Yoksa Karan hep tenge çocuk olarak kalacak. Şuna bakın. Hemen kapatayım bakalım düzelecek mi? Heh, bakayım Karan. Heh, düzeldin anneciğim ya. Televizyonu kapattık, düzeldin. Evet, tenge çocuğa dönüştün sen. Beni hiç dinlemiyorsun, gördün mü?
Hala oynuyor ya. Ben sana Tenge Çocuğun şarkısını açma buraya gelebilir demiştim. Karan beni hiç dinlemedin. Gördün mü Tenge Çocuğa dönüştün. Neyse kapattık da düzeldi Karan arkadaşlar. Tenge Çocuk çaldığı zaman müziği gelebiliyormuş. Bizim evimize de geldi biliyor musunuz? Karan'ı Tenge Çocuğa çevirdi. Neyse şimdi iyi olduğuna göre ben birazcık onunla oyun oynayayım. Başka müzikler açıp dans edelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.